Evet, şu anda Kıranardı'dayız. Arkadaki binamız Kıranardı'ya inşallah çok faydalı olacak. Burası hem aile sağlık merkezi, hem akıl küpü kütüphanesi, hem de MELMEK tesisimiz, yani eğitim alınacak kadınlarımızın güzel bir sosyal tesis. Burası Kıranardı tarafından uzun yıllardır isteniyordu. Burayı buraya kazandırmış olduk. Kıranardı'nın büyük bir eksiğini giderecek. Yine buradaki düğün salonumuzda hakikaten çok güzel oldu. Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Biraz önce de Hisarcık'taydık. Hisarcık'ta da mesire alanında bir mescit yapıyoruz. Aynı zamanda Hisarcık'ın düğün salonunu yenilemiş olduk. Orada da çeşitli yatırımlarımız var. Oradaki sağlık ocağı ve diğer meydan düzenlemesiyle ilgili de çalışmalar olacak. Tabii Kıranardı, Hisarcık bizim göz bebeğimiz. Çünkü hakikaten Erciyes'e giden yolda kadim yerleşim alanları. Burası havasıyla, suyuyla, bağcılığıyla hem Hisarcık hem Kıranardı çok güzel. Evet, biz herkesi Hisarcık'a, Kıranardı'na bekliyoruz. Buradaki güzel yerleşim alanını, güzel insanları, dutu, kojiberiyi, her türlü imkanı burada görebilirler. Kıranardı mesire alanına da bekliyoruz. Hayırlı olsun inşallah.